Evet gençler, şimdi örneğimize devam edelim. Derişimi sıfır virgül on molar olan asetik asit çözeltisinin pH'i nedir demiş. Ka asitlik denge sabitini vermiş. Bu bir zayıf asit. Zayıf asitin iyonlaşma tepkimesini yazmadan önce şu kabullerimizi hatırlamaya çalışalım. Ne demiştik? Eğer Ka değeri on üzeri eksi dört ile on üzeri eksi dokuz arasındaysa ve asidin başlangıç derişimi bir ile on üzeri eksi üç molar arasındaysa ben şunu hiç işin içerisine katmadan sadece bu denklemi kullanarak hidronyum iyonları derişimini hesaplayabilirim. Zaten hidronyum iyonları derişimlerini hesaplayıp buradan neye geçmek istiyorum? pH'e geçmek istiyorum. Şöyle hemen iyonlaşma tepkimesini yazacağım. Ama yazmadan önce koşulları sağlayıp sağlamadığıma bir bakayım. Ne demiştim? on üzeri eksi dört ile on üzeri eksi dokuz arasındaysa eğer K'm, evet on üzeri eksi dört ile on üzeri eksi dokuz arasında ve başlangıç derişimim bir ile on üzeri eksi üç arasındaysa, evet o da bir ile on üzeri eksi üç arasında. Yani ben sadece şu tepkimeyi kullanarak hidronyum iyonları derişimini hesaplayabilirim. Asetik asit için bir iyonlaşma tepkimesi yazalım gençler. C H üç C O O H'a genel anlamında H A dersek zayıf asit olduğu için iyonlaşma tepkimesini şöyle yazıyorduk. Nasıldı? H A'nın sulu tepkimesi bir denge tepkimesiydi. İyonunu, bir tane hidrojen iyonunu vermişti. H üç O artı oluyor. Şimdi burayı takip edelim. Başlangıçta asidimden benim ne kadar var gençler? sıfır virgül bir molar var. Şunları şöyle yapalım. Değişim olarak ben bunun X kadarının eğer hidrojen, X kadar hidrojenini verdiğini düşünürsem eksi X molar diyeceğim. Şöyle burada artı X olur. Çünkü birebir oranında katılmış hepsi. Artı X olur. Benim değişimim dengede durumum ne olacak gençler? Dengede şöyle bir durum söz konusu olacak. sıfır virgül ondu şurası, fark etmez. Eksi X, şöyle X ve X. Şimdi ben bunun denge sabitini yazarsam asitlik denge sabitini. Ka neydi? Dengede ürünler bölü girenlerdi. H üç O artı çarpı A eksi bölü H A iyonları derişimi, özür diliyorum, H A'ydı. Buradan ben K A'yı düzenleyip bir şeyler bulmuştum. Bir bakalım burada da aynı denklemi elde edebilecek miyiz? Dengede ne demiştik? A eşittir H üç O artıya demiştik. Ve H A da Başlangıçtaki asit derişimi eksi hidronyum iyonları derişimine eşitti. Şimdi bunu burada yerine yazalım. Şunu da orada yerine yazacağız. C H A'm ne? sıfır virgül on başlangıçtaki derişim. Eksi H üç O artım ne? X değil mi? Yani ben H A gördüğüm yere şu tepkimede bunu yazabilirim. Düzenliyorum hemen tepkimemi. K A tepkimeyi diyorum, denklemimi. K A eşittir. H üç O artı derişimde ne dedik biz? X dedik. H üç O artının karesi. X olarak da yazacağız birazdan. Bölü sıfır virgül on eksi H üç O artı dedik. Şimdi burasını X yazarsak yerine X kare bölü sıfır virgül on eksi X diyebiliriz. Bir kabul yapmıştık gençler. Ne demiştik? Şuradaki durum için, H A'nın durumu için. Eğer başlangıçtaki asit derişiminin K A'ya oranı on, büyük eşittir on ise ben bu X'i ihmal edebilirdim. Bakıyorum başlangıçtaki asit derişimim ne? sıfır virgül ondu. Soruda bana K A'yı vermişti. K A'yı kaç olarak verdi? bir virgül yetmiş beş çarpı on üzeri eksi beş. Kaç çıkıyor bu değerim? beş bin küsürlü bir değer çıkıyor. beş binli bir değer. Büyüktür eşittir on olduğundan ben buradaki x'i ihmal edeceğim. Yeni formülüm nasıl olacak? Hemen düzenlenmiş halini yazacağım formülümün. Şöyle olacak düzenlenmiş hali. K A eşittir. K A eşittir X kare bölü sıfır virgül on olacak. Hemen burada K A'yı yerine koyalım. K A'yı soruda bize vermişti. Kaç olarak vermişti? bir virgül yetmiş beş çarpı on üzeri eksi beş. bir virgül yetmiş beş çarpı on üzeri eksi beş eşittir X kare bölü sıfır virgül on olur. Buradan X kare eşittir sıfır virgül bir çarpı bir virgül yetmiş beş çarpı on üzeri eksi beş olur. K A çarpı şu değer olacak. Çünkü buradan x'i çekersem x eşittir karekök içerisinde sıfır virgül on çarpı bir virgül yetmiş beş çarpı on üzeri eksi beş olur. Buradan gençler x dediğim şey başlangıçta x demiştim ben ona. X dediğim şey neydi? H üç O artı yani hidronyum iyonları derişimiydi. E, işlemimin sonucunu yaptığım zaman bir virgül otuz iki çarpı on üzeri eksi üç molar olarak sonucu elde ediyorum. pH neydi gençler? pH eşittir eksi logaritma H üç O artıydı. Buradan pH'ım eşittir eksi logaritma bir virgül otuz iki çarpı on üzeri eksi üç. Hemen hesaplayalım.
Eksi logaritma bir nokta otuz iki çarpı on üzeri parantez açtım. İşlem önceliğime, e, eksilerime dikkat etmek için. İkinci parantezimi de kapattım. iki nokta seksen yedi yuvar iki nokta seksen yedi yuvarladık. iki nokta seksen sekiz olarak buldum. Yani sorunun başında bazı kabuller yaptım. O kabullere göre de suyun tepkimesini hiç kullanmadan sadece K A'yı kullanarak pH'ımı iki virgül seksen sekiz olarak hesapladım gençler.